Question 6. Find the suitable answer. Uygun cevabı bul. Şimdi bakıyoruz. One of your friends invites you an Italian restaurant for dinner, but you don't like the taste of Italian meal. Arkadaşlarından biri seni İtalyan restoranına akşam yemeği için davet ediyor ama sen İtalyan yemeklerinin tadını, lezzetini beğenmiyorsun. You apologize her kindly and suggest to go another place. Nazik bir şekilde özür dile ve başka bir yere gitmeyi öner. How do you say it? Nasıl söylersin? Özür dileyeceksin nazik bir şekilde ve başka bir yere gitmeyi önereceksin. Bunu unutmayalım. Hemen bakalım şıklara. A şıkkı. Italian food. Sorry, I don't like it. Why don't we go a Turkish restaurant? Bizden istedikleri var mı? Sorry, özür diliyor, apologize, kindly, nazik bir şekilde ve başka bir yere gitmeyi öneriyor. Bir Türk restoranına gitmeyi öneriyor. Doğru mudur? Doğrudur. Bizden istenen her şey var ama yine de diğer şıklara bakalım. B. Sure, tabii ki. I like Italian food very much. Çok severim ama burada sevmediğini söylüyordu. Don't like. C şıkkı. I hate Italian food. Go and find someone else to eat. Burada çok kaba. İtalyan yemeklerinden nefret edin. Git ve başka birini bul. Senden kindly olmasını istemişti. Bunu da unutmuyorum. D şıkkı. I'm sorry but I can't. I will go to movie. Movie'ye geçmişti akşam yemeğinden. Bu kesinlikle alakasız. Cevabımız A şıkkı.